Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekillerimiz Sayın Tacettin Bayır, Sayın Ednan Arslan, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkan Yardımcılarımız, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanımız Sayın Kasım Özkan, Birleşik Kamu İş Federasyonu Genel Başkanı Sayın Mehmet Balık, Tüm Yerel-Sen Genel Başkanı Sayın Tamer Yiğit, Şube Başkanımız Ömer Eşki, Belediye Başkan Yardımcılarımız, Belediye Meclis Üyelerimiz, sevgili mesai arkadaşlarım, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün önemli bir anlaşmaya imza atıyoruz. Maalesef bu ülkeyi yönetenler çıkardıkları yönetmeliklerle herkesin önünü tıkıyorlar ve yoruma açık bir sürü ifadeyle kafaları karıştırıyorlar. Geçmişte Sayıştay'la ilgili yaşadığımız zimmetle ilgili sıkıntılar vardı. Memurlar haklı olarak burada eylemler yaptılar. Onların eylemlerine, ilk yaptıkları eylemlere ben de destek verdim. O gün sorunu çözmesi gereken iktidar mensupları buradaydılar. Burada selden kütük kapma hevesiyle burada bana karşı bir hamle içindeydiler. Bugün hiçbirisi meydanlarda yok. Hiçbirisi yok. Ülkenin yaşadığı ekonomik krizi memurlarımız, işçilerimiz, tüm vatandaşlarımız dibine kadar hissediyorlar. Geçen hafta Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarıyla Kayseri'de Çalıştay'daydık. Bünyan ilçesinde dolaştık. Hayvancılıkla geçinenlerin yaşadığı sıkıntıyı bizzat gözlemledim. Hüngür hüngür ağlıyordu hayvancılıkla geçinen birisi. İneğim gözlerimin içine bakıyor, yem alamıyorum. Açlıktan ölmesin diye hayvanlarımı kesmek zorunda kaldım. Karnında buzağısı olan hayvanlarımızı kestik. 3 ay, 4 ay sonra elimizdeki para bittiğinde ne yapacağımızı hiç bilmiyoruz. Tohumlarını eken çiftçiler gübre alamadıkları için ürünlerinin 1/3 verim vereceğini, kendilerine dahi yetmeyeceklerini söylüyorlar. Bu ülkenin iyi yönetilmediğini ben bir mali müşavir olarak yıllardır görüyordum. Ama bugün geldiğimiz noktada maalesef bu ülkenin kaynaklarını yanlış şekilde kullananlar, 128 milyar dolarların buhar olmasına neden olanlar, bir gecede 7 milyar dolarlık paraların buhar olmasına neden olanlar bugün meydanda yoklar.
Ama hiç kimse, hiç kimse merak etmesin. Biz belediye memurlarımızın, işçilerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. 2,5 yıldır burada beni tanıdınız. Burada izlediğimiz para politikasının sonuçlarını bugün görüyoruz. Gaziemir Belediyesi memurunu da işçisini de hiç kimseye ezdirmeyecek. Gaziemirlilerin emanetine gözümüz gibi bakıyoruz. Bana oy veren 50 bin kişinin bana olan güvenini, Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanına olan güvenini sonsuza kadar sürdüreceğiz. Hiç kimse merak etmesin. Bu bilgi, bu birikim, bu kadrolar Cumhuriyet Halk Partisi'nde mevcut. Türkiye'de memurun güvencesi Cumhuriyet Halk Partisi'dir. İşçinin güvencesi Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Kadınların güvencesi Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Bu ülkenin gençleri şu anda bu ülkeden gitmenin hayallerini kuruyor. Halbuki bizim kaynaklarımız herkese yetecek durumda. Sadece bu ülkeyi yönetenler tercihlerini geniş halk kesimlerinden yana yapsınlar. Beşli çetelerden yana yapmasınlar. Çocuklarımıza sesleniyorum, gençlerimize sesleniyorum. Siyasete ilgi duyun. Sizi yöneten insanları yakından takip edin. Sizin geleceğinizi çalanları bilin. Onlar engerektir, onlar çıyanlardır. Onlar aşımıza, ekmeğimize göz koyanlardır. Tanıyın bunları, tanıyın da büyüyün. Değerli arkadaşlar, değerli katılımcılar, toplu sözleşmemizin memurlarımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyor tekrar. Hepinize saygılar sunuyorum.
Evet, başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Toplu
Çok değerli milletvekili abim Sayın Taceddin Bayır, Sayın İl Başkan Yardımcılarım, ilçe başkanım, Sayın Belediye Başkanım, belediye meclis üyelerimiz, sendikamızın çok değerli konfederasyonunun genel başkanı, şube başkanlarımız, değerli memur arkadaşlarımız, hepinizi Cumhuriyet Halk Partisi ve şahsım adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Biraz evvel yukarıda söylemiştim. Eğer davullar çalıyorsa bir şeyler yoluna girmiş demektir.
Ama geç olsun, güç olmasın diyoruz. Bu atılan adım, memurumuza sağlanan bu anlaşmadaki özlük haklarına yönelik katkının çok değerli olduğuna inanıyorum. Biliyorsunuz dünya ve ülkemiz çok önemli bir pandemi döneminden geçiyor ama sanki bu bizim ülkemizde ekonomik olarak daha ağır bir şekilde hissediliyor etkileri. Her geçen gün daha yoksullaşan, her geçen gün sıkıntıları daha da büyüyen bir toplumumuz var, ülkemiz var. Sayın Başkan'ın bu anlamıyla memurlarımıza destek olmak adına yapmış olduğu bu önemli anlaşmadan ve eğer rakamlar yanlış hatırlamıyorsam memur maaşlarına yansıyacak olan bir 3.000 liralık artının ben sizlere ve ailenize şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. İnşallah daha iyilerini hep birlikte yapacağız. Sayın Şube Başkanımızın söylediği gibi bu denge tazminatlarından kaynaklı tazminat yükleri var memurlarımız üzerinde ve onlar imza atmakta imtina ediyorlar. Çünkü Sayıştay gelip burada arkadaşlarımıza zimmet çıkarıyor. Biz de Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına sendikamızın sonuna kadar yanında olacağız ve memurumuzun üzerinde sallanan bu demokrasi kılıcını da kaldırmak için gerekli yasal düzenlemeye her türlü katkıyı sunacağımızın burada sözünü veriyoruz. Emek en yüce değerdir. Alın teri çok kıymetli, önemlidir. Sayın Başkanımızın ve yönetiminin memurlarımızla sağlamış olduğu bu barışın ben çok değerli ve kıymetli olduğunu düşünüyorum. Bundan sonrası moralli bir şekilde Gaziemir'e vermiş olduğumuz sözleri hep birlikte yerine getirmektir. Sosyal Demokrat belediyecilik anlayışının en iyi örneklerini, en güzel örneklerini bugüne kadar Gaziemir'de verdik. İnşallah bundan sonrasını da hem Gaziemir'de hem İzmir'de vermeye devam edeceğiz. Hem memurumuzun, hem işçimizin, hem İzmirli'nin yanında olmaya devam edeceğiz. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Tekrar bu sözleşmenin hayırlı uğurlu olmasını diyorum.
Sayın milletvekillerim, Sayın Belediye Başkanım, İl Başkan Yardımcılarım, ilçe başkanım, hepiniz hoş geldiniz. Gaziemir uzun bir yoldu bizim için. Tez zamanda yürümek istedik. Çünkü buradaki arkadaşlarımızın beklentileri vardı. Onların beklentilerini çok hızlı bir şekilde cevaplamak istedik. Önceliği de buraya vermiştik. Her yerde de söyledim bunu. Bu yalnız mücadelenin bir adımı. Bir ikinci adımı da Ankara'ya doğru olacak. Özellikle buradaki ve Balçova'daki arkadaşlarımızla beraber Ankara'ya gidip bütün partilerin gruplarını ziyaret edip memurların üzerindeki bu zimmet yükünü kaldırıp af çıkarmak istiyoruz. Ve bu toplu sözleşmelerin üzerindeki sınırlamaları kaldırmak istiyoruz. Sendika yönetimi olarak temele koyduğumuz hedef bizim bu. Bunu da hep birlikte başaracağımıza inanıyorum. Gaziemir dediğim gibi ilk adımı attık. Burada da memurların Gerek bilinir gerek bilinmez mücadelesine birçok insan katkı koydu. İşte başta milletvekillerimiz, ilçe başkanımız, belediyedeki birçok bürokrat arkadaşımız. Sevgili belediye başkanımızla da bir noktaya geldik. Bir adım attık. Bu ileriye dönük başaracağımız büyük işlerin sadece ufak bir göstergesiydi. Emin olun buradaki sözleşmeden çok insan mutlu. Konfederasyonumuzun genel başkanı, dün kendisine haber verdim. Anlaşma noktasına vardığımızı söyleyince kendisi Sayın Mehmet Balık Antalya'dan buraya geldiler. Vekillerimiz programlarını değiştirdiler burada olmak için. Sendikamızın genel başkanı geldi, Tamer Yiğit Güler burada. Genel saymanımız Sayın Çetin Saygı burada. Onlar da buraya Tarık Cücüner'le beraber genel başkan yardımcılarımız buraya geldiler, katıldılar, bizimle olmak istediler. Biz mutluyuz ama dediğim gibi bu bir nokta değil, bir nihayet değil. Bunu daha ileri adımları hep beraber taşıyacağız. Bu arada 3 nolu şubemiz de burada. Onlar da hep süreçte Gaziemir'in yanında olmuşlardı. Onlara da teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun, bereketli olsun. Katkı koyan herkesten Allah razı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Evet, büyük alkışlarla Gaziemir Belediyesi ve Tüm Yerel-Sen ortaklığında gerçekleştirmiş bulunuyoruz imza törenimizi. Tüm mesai arkadaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun.